Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Kasım iki bin yirmi. Ben Gülay Turanlı. Bilindiği üzere günlük enerjimiz, bugünkü enerjimiz ne olacağı hususunda kartlarıma, müneccim destesi olan tarot kartlarıma sorularımı soruyorum. yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihinde bayanların, erkeklerin ve ortak alanda birleşeceğimiz düşüncenin ne olması için, ne nasıl olacağının hakkında haber gelmesi için meleklerin bana yardım etmesini istiyorum ve size doğru ve güzel bir açılımla seslenmeyi temenni ediyorum. Evet, ilk önce bayanlardan başlıyorum. Her zamanki gibi bir takipçim haftalık burç yorumlarımda, onu sihirbaz tarot destemle yapıyorum. Haftalık burç yorumlarında neden erkeklerle ilk önce başlıyorsunuz, ilk önce bayanların olması gerekli diye bana bir sitem dolu bir mail attı. O mail de hala duruyor, silmedim. Sevgiler, saygılar kendisine. O yüzden bayanlarla başlıyorum. Teşekkür ederim uyarınız için. Dikkate aldım bu uyarınızı da. Evet, yirmi üç Kasım iki bin yirmi Salı günü için bayanların tüm dünya ve Türkiye genelinde bayanlarımızın, ben de içinde olmak üzere enerjimiz nasıl olacak? Ben orta kart istiyorum. Hep orta kartı alıyorum ve genelleme olarak, pardon, şu iki dört altı iki dört altı, evet, şunu alacağım. Elime yapıştı. Yarın duygularınız, düşünceleriniz tamamen değişebilir. Vazgeçtiğiniz olaylar neyse vazgeçilmişliklerinizi tekrar gündeme alıp bu gündem doğrultusunda e, hayır ya ben vazgeçtim ama tekrar yeniden deneyeceğim, yeniden başlamalıyım, yeniden bir yerlerden başlama kararı alacak bütün Türkiye'deki bayanlar ve dünyadaki bayanlar hayata yeniden sıfırdan başlamak ya da e, yarım bıraktığınız bir işin tekrar ele alınıp, koordine edilip, tasarımını tekrar düzenleyip, tekrar gündeme getirmeniz veya bu işle ilgilenen insanların tekrar sizi e, ateşlemesi, tekrar sizi hayır vazgeçme bak bunu yapabilirsin deyip size destek mahiyetinde bir enerjinin içerisinde görüyorum tüm Türkiye genelindeki bayanları. Yaptığınız, yap, yapacak olacağınız iş neyse onu yarım bıraktıysanız, e, sevdiğinizin arkasından vazgeçmişlikleriniz varsa, yarın bu, neden ben vazgeçiyorum, başkaları vazgeçsin, hayır bu insan benimleydi ve benimle olacaktı deyip sevdiğiniz insanın insandan vazgeçtiyseniz bile yarın e, bu vazgeçilmişlikleri bir kenara bırakıp tekrar ince ince ufak mesajlar ya da ince ince küçük e, jestler yaparak e, tekrar bir şeyleri yoluna koyma çabasına geçiyor tüm Türkiye ve dünya genelindeki bayanlar. Hayatı sıfırdan başlamak ya da hayatınızda bitirmiş olduğunuz bir enerjinin tekrar gündeme gelerek sizi zor durumda da bırakabilen bir enerji bu olabilir. Veya yorulduğunuz bir ilişkinin tekrar yorulmasın, yani sizi yormasından korktuğunuz için olayları uzatmamışsınız ama yarın o ilişkiniz hakkında da konuşulmamış veya masaya yatırılmamış konular gündeme gelip tekrar olayların üzerinden tekrar geçmeniz söz konusu sayın bayanlar. Erkeklerin enerjisine baktığım zaman, evet, orta kartı seçeceğim yine. Evet, bu taraftan alıyorum. Erkekleri de bu şekilde açacağım. Evet, sizin erkeklerin. Erkekler, Türkiye ve dünya genelindeki tüm erkekler, alacağınız haberler doğrultusunda yarın bayanlar tekrar bir işe başlarken siz bir takım işlerden vazgeçme doğrultusuna geçebilirsiniz. Vazgeçilmişliklerin, yani bayanlar bir şeylere başlamanın hevesindeyken erkekler katiyetle ve katiyetle hayattan ve sevdiği insandan ümidini kesmiş olarak gözüküyor. Ve yarın içe dönük bir akış var erkeklerde. Bir, yani bir isteksizlik, yıkım üzerine yıkımlar yaşayabileceğiniz, hani sanki böyle hmm, Bir yol tutturmuşsunuz ve o yolun yıkılmaması için vereceğiniz mücadele doğrultusunda siz haberleşmelerde sevdiğiniz insanla e, ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Yani artık sizin için kariyerin daha önemli olduğu bir güne başlıyorsunuz sayın erkekler. Tüm Türkiye ve dünya geneli. Sevdiğiniz insanların ya da e, partnerinizin ve eşinizin sizi bu yoldan alıkoymaması adına, sizin e, kararlarınızın netlik kazanacağı bir güne geçiş yapıyorsunuz. Bu insan e, netlik kazanmasından ziyade e, siz artık güçlü olmak kararı aldınız ve bu güçlü olma kararı size uzak yollar, seyahatler, uzak diyarlara geçişiniz, yani bütün sevdiğiniz her şeyi bırakma, gitme özleminiz, yeniden başlamak ya da kararlarımın netliği sayesinde kimsenin karışmamasını istemek gibi bir psikolojiyle enerjinizi gösteriyorsunuz. Bütün denizler dalgalıdır ve siz geminizin batmaması için yarın çok büyük mücadeleler vereceksiniz. Çok büyük mücadele yarın tüm Türkiye ve dünya genelindeki erkekleri bekliyor. Her gün tabii ki mücadele veriyoruz. Her gün bir savaş içerisindeyiz ama yarın anlaşamadığınız bir bayan var ise ailenizde, akrabalarınızda, eşinizle ya da sevgilinizle inanılmaz derecede bir soğukluk, inanılmaz derecede bir kopukluk ve e, bir dedikodu yüzünden, bir kıskançlık yüzünden sevdiğiniz ruh eşinizle bir kavganız söz konusu. Araya bir özlem giriyor yarın partnerinizle, bakın burada gözüküyor. Ve sevdiğiniz insan inanılmaz derecede üzülmüş ama sizin kariyer açısından, meslek açısından artık ıı, sevgilinize vakit ayırmama kararı almışsınız ve sevdiğiniz insan sanki size şey diyecek. Sürekli iş, sürekli iş, işte sen e, bana, beni sevmiyorsun, başka kadınlar var. Biliyorum sen onlarla birliktesin, bu yüzden bana vakit ayırmıyorsun gibi böyle haberleşmelerle yoğrulacağınız bir güne giriş yaptınız. Aynı şekilde ailenizle sen sevdiğin sevdiğin bayan arkadaşınla birliktesin. Bize hiç vakit ayırmıyorsun. Sürekli işindesin. Ne, neymiş bu kadar iş? Bu kadar iş mi olurmuş? Bu işsizlikte senin işlerin ne kadar yoğunmuş gibi böyle bir enerjinin içerisinde olacakmış beyefendiler ama erkekler de tabii çalışmadan rakiplerini yenemezler. Siz yarın kariyer ve iş anlamında tüm Türkiye ve dünya geneli işinize dört elle sarılıyorsunuz ve sizi seven insanlar eğer sizi gerçekten seviyorsa ve kazanacağınızı biliyorlarsa ben e, temenni ederim ki sizi yolunuzdan alıkoymasın, işinizden alıkoymasın. Gerekirse sabaha kadar işinizin başında durun ama bulunduğunuz kariyer ve mertebeyi kaybetmeyin derim ben. E, bayanlar küllerinden yeniden doğmaya çalışırken e, bitirmişliklerini tekrar masaya yatırılmamışlıklarını tekrar e, konuşma gereği duyarken erkekler tamamen kaçıcı pozisyonda. Bunları konuşmanın hiçbir anlamı yok diyor bayanlara. Yani eğer ki partneriniz ya biz bunu da konuşmalıyız, işte seni sevdiğimi söyleyemedim. Senin seninle bir kez daha görüşsek olur mu? Hadi son bir kez görüşelim gibi e, cümlelerle karşılaşabilirsiniz beyefendiler. Ama siz kesinlikle e, işinizi bırakıp o an yapmanız gereken olay neyse onu bırakıp kalbinizin sesine doğru gitmeyin. E, düşmanlarınız sizin zaten bu açığınızı beklemekte der kartlar. Ortak enerji alanına baktığım zaman evet. Ee, bakın şimdi ortak alanda da aynı şekilde. Ne yaparsanız yapın, bayan ayrı olsun, erkek olsun, ilahi adalet, ilahi merdiven, ilahi köprüde, o sırat köprüsünde hepimizin bir ecir defteri var ve hepimizin yaptıkları iyilikler ve yaptıkları kötülükler bir terazide tartılıyor. Ve bu terazi sizin yaptığınız tüm ecirlerle sonuçlandırılıp size mükafatını veriyor. Yarın o kadar inceleyip o kadar sık dokuyun. Yaptığınızın ne kadar doğru, karşı tarafa ne kadar yanlış bir elektrik vereceğinizin bilincinde olun der kartlarım. Toparlayacak olursak, bayanlar yarın İşte masaya yatırılmamış e, olaylarımız var. O kalbinin kırık yamalarını tedavi etmeye çalışırken, yani benim kalbimi kırdın, bak günah işledin. Sen gel benim kalbimi tamir et, günahlarını ben affedeyim kap-, ya mantığıyla yürürken erkekler de ben seninle birlikte bir şeyleri konuştum ama aramıza e, iş, kariyer, uzaklık, mesafe, tartışmalar bir şekilde ilişkiler, ilişkimiz bitti ve masaya yatırılacak, konuşulacak hiçbir şey kalmadı. E, demesi ve kestirip atması lazımken erkekler ortak enerjide ki o kalp kırıklığının psikolojisiyle bir üzüntü yaşayacaksınız. Acaba kalbini gidip tekrar özür dileyip tamir edip ya hadi gönlü olsun, onun da çok canı sıkılmıştır, onu dinlemek ya da deşarj olmasını sağlamak bana düştü, ben gideyim. Ama işim de var, kariyerim de var, o bu, yani inanılmaz derecede de siz de bir terazidesiniz şu an ve yarın bu etkisini inanılmaz derecede gösteriyor. Artık bayanlar coşmuş taşmış. Siz de mesleki anlamda inanılmaz derecede tedirginlik yaşayan bir zamanın içerisinde olduğunuz için e, bu, bu enerjide, ortak alandaki enerjide, yani şu kalbin ve ruhun arınması aşamasındaki o size göre düşen görevde çok iyi bir karar vermeniz lazım. Bu da ne olur? Bayana beklemesi gerektiğini, çünkü burada e, gün doğmadan ne olur? Bir tek Rabbim bilir. Güneş doğduktan sonra yeni umutlar, yeni ümitler tekrar hayatımıza girer der bayanlar için. Yani bir zamandan bahseder. Erkekler için de eğer sen bir erkeksen ve erkeklik vazifenle geminin kaptanıysan bu gemiyi yürütmek zorundasın. Bayan arkadaşınızdan zaman dileyin. O sizi sürekli arıyor, sürekli rahatsız ediyor, sürekli bir şeyler yapıyor ya da sizin kalbinizi kırıyor ise bunun e, çok müsait bir zamanı ertelemeniz gerek. Yani kesinlikle yarın sizi en ufacık e, kariyer anlamındaki iş kaybınız, işinizi yapamamanız, zaman kaybınız sizin iş kaybınıza kadar götürecek olan sonuçlara sebebiyet verecek. Bu yüzden yarın sevdiğiniz insanla, partnerinizle Ee, anneniz ve babanızın da dahil bunun içine hastane problemleri, o bu varsa ve sizin de orada olmanız gerekiyorsa e, işinizden işte izin alırım giderim mantığıyla yaklaşırsanız sizin yerinize gelecek Sinsirella gibi burada bekleyen, sizin yerinizi alabilecek insanlar var. E, zaten bunlar şu an gündemde. Kesinlikle erkekler, eğer ki patron değilseniz, bir yerde çalışıyorsanız yarın kesinlikle iş yerinizden izin almamaya çalışın. İş saati bitene kadar lütfen bulunduğunuz yerde durmaya özen gösterin. Bu sizin kariyeriniz açısından çok önemli. Ee, yani bunlara vesile olacak, şeytan da vesile edebilir. Hani bayan arkadaşıyla bunu işinden edelim, bizim personelimiz girsin. Başka insanlar da çalışacak kapasitesiyle de size yaklaşabilirler. Bir bayanı öne sürebilirler. Ne olursa olsun mesleğinizin başında, görevinizin başında durmanız gerekli. Yarın sakın sakın der kartlar, görevinizden ya da o gün yapmanız gereken her ne iş ise aman sonra yaparım, yarım saat sonra yaparım, bir saat sonra yaparım gibi bir zaman kaybı yaşamamanız gerekliymiş sayın Türkiye geneli ve dünya genelindeki beyler. Söyleyeceklerim bu kadar. Çarşamba günü günün enerjisiyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Abone sayım ne kadar artarsa bu kadar güzel açılımları diğer insanlara da daha hızlı iletmiş olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.